altmış lira, sana yüz lira diyor. Ya böyle bir şey var mı? Böyle bir mantık olabilir mi ya? Böyle bir adaletsizlik olabilir mi ya?
Adaletsizlik şu an. Elektrik demişken yılbaşından sonra asıl katmerli şey ödenecek.
Katmerli gelecek yani yılbaşından sonra.
İşte belli bir kilovatı aştıktan sonra işte on lira, şey yüz lira ödeyen üç yüz ödeyecek.
He.
üç yüz ölen beş yüze çıkacak falan.
E şimdi ne yapacağım mesela? O üç yüz beş lira diyen ne yapacak mesela şimdi adam? bin dört yüz lira ödeyecek yani, iki bin lira ödeyecek yani.
Ha. Ya üç bin beş bin ödeyecek olanlar var.
Yani beş yüz lira su parası versin, üç bin lira elektrik parası versin. Ya bu yirmi iki bin liraya çalışan bir adam nasıl hayatta kalacak ya?
Sırf elektrikli arabalardan kaynaklı bunlar, biliyor musun? Millet evinde şarj etmesin diye yapılıyor. Asıl meselenin aslı bu arkadaşlar. Yani kimse elektrik tüketim fiyatlarının işte bedelini yukarıdan çok fazla maliyeti var. Ondan dolayı yansıtıyoruz. Enflasyon şu bu demesin. Asıl sebep elektrikli araçlar evde şarj edilmesin. Çünkü devlet onu diğer şarj istasyonunda şarj etse iki üç katı geçirmesi lazım. Evde olunca düşük fiyat oluyor. Elektrikli araçlar yüzünden bu faturalar geliyor. Sebebini söyledim ben.
Ama altı yüz lira değil ya. Kim en küçüğü evde bile alsa yapsa bin beş yüz liraya.
Yani
Eğer klima kullanıyorsa bir adam evin içerisinde, yaz mevsimi klima kullanıyorsa bin beş yüz ya.
hele ki yaz mevsimi ise bin beş yüz ölüsü ki şu an o zaman bin beş yüz ödeyene dört bin lira falan gelecek herhalde.
dört bin lira gelecekmiş yani.
Artık bundan sonra Allah muhafaza ne yapacağız bilmiyorum. Devam ediyoruz.